Biliyoruz. İlk önce onu bir tekrar yazalım. Her seferinde yazıyoruz. Bir daha yazacağız. Öğrenmek açısından her seferinde buna şey yapacağız. Alfa sıfırdan büyüktür. Büyük olmak üzere. Riemann-Liouville hangi fonksiyon mesela? Omega x fonksiyonunu Riemann-Liouville integral şu şekilde tanımlanıyordu hatırlarsanız. bir bölü gamma alfa sıfırdan x'e kadar omega t bölü x eksi t üzeri bir eksi alfa çarpı dt. Şimdi ben bunu daha önceden iki tane fonksiyonun, şu iki fonksiyon, birisi omega t, biri de bir bölü x eksi t üzeri bir eksi alfanın e, çarpımı, aslında bunlar birer konvolüsyon, e, iki fonksiyon konvolüsyon şeklinde yazılabileceğini söylemiştim. Aslında bu, bunlar omega fonksiyonuyla, biz omega x diyeceğiz, sonuçta çıkacak olan bu integralden hesap ettiğiniz zaman integralin sonucunda x'e bağlı ifadeler çıkacağı için omega x konvolüsyon, e şunu görüyorsunuz, buna da x üzeri alfa eksi bir, x üzeri alfa eksi birin konvolüsyonu şeklinde, bir de şurada biliyorsunuz dışarıda gamma alfa var, onu da buraya koyuyoruz. Bu iki fonksiyonun konvolüsyonu şeklinde yazılabileceğini biz biliyoruz. Şimdi neden konvolüsyon olarak yazdık? Çünkü bu Riemann-Liouville integralin e, eğer ben konvolüsyon şeklinde yazabilirsem bir konvolüsyon e, bir konvolüsyon fonksiyonunun e, Laplace dönüşümünü ben e, e, daha önceki formüllerden biliyorum ve bunu kullanacağım. Şimdi diyelim ki omega'nın omega x'in Laplace dönüşümünün biz e, omega'nın e, omega şapka s olduğunu varsayalım. Diğerininki ise ikinci bir fonksiyon diyelim. Ona da ne diyelim? Omega e, çizgi fonksiyonunki de omega demeyelim ona. Omega demeyelim çünkü ikisi birbirine karışmasın. Direkt biz ona fx fonksiyonu diyelim. Fx fonksiyonunki de omega şapka s olsun. Bunlar bunların Laplace dönüşümü olduğu zaman şunu biliyoruz. Bunların konvolüsyonları, yani omega x konvolüsyon fx'in ikisinin konvolüsyonunun Laplace dönüşümü bunların Laplace dönüşümlerinin çarpımına eşit. Yani omega s çarpı f e, şapka s. Şimdi peki Laplace dönüşümü nedir diye hiç şey yapmadık. Fx fonksiyonu için yazarsak Laplace dönüşümünün ne olduğunu, bu da sıfırdan sonsuza kadar e üzeri eksi s, x, x uzayında çalıştığımız için onu x yazayım. E üzeri eksi sx çarpı fx çarpı dx.
Buradan e, eğer işlemler yaparsanız sonuçta e, fonksiyonun e, değişkeni x'ti. Yeni gelecek olan fonksiyonun değişkeni ise tabii ki ne olacaktır? S olacaktır. O yüzden dikkat ederseniz bir şeyin Laplace dönüşümü, x'e bağlı olan fonksiyon Laplace dönüşümü e, daha sonra ne çıkıyor? S'e bağlı bir fonksiyon olarak ortaya çıkıyor. Bunlar bizim bilmemiz gereken şeyler. Buna birinci kural olarak bunu ne yapacağız? O zaman kullanacağız. Çünkü bizim e, Riemann-Liouville fonksiyonumuzda iki tane fonksiyonun e, e, konvolüsyonu olarak yazılabiliyor. O halde ben şöyle yazmam gerekiyor. Bunun Laplace dönüşümünü bulmak istiyorsam eğer Riemann-Liouville alfa omega x'in yerine ne yapacağım? Bunun sağ taraftaki ifadenin Laplace dönüşümünü alacağım. Bu da omega x ile x üzeri alfa eksi bir bölü gamma alfanın Laplace dönüşümü demek. Şimdi bu e, şuradaki biri kullanırsak eğer bu da şu anlama geliyor. L omega x çarpı L x üzeri alfa eksi bir bölü gamma alfanın neyi olacak? Tabii ki Laplace dönüşümü olacak. E, şunu hatırlamakta yarar var. Bu gamma alfa e, sabit olduğu için dışarıya çıkar, çıkabilir. Bu bakın buraya yazdığınız zaman integralin dışına atabileceğinizi görebiliyorsunuz. Fx'in yerine onu. O yüzden o gamma alfanın e, dışarıya attığımız zaman şu kalacaktır. Ben artık e, L yani omega x'in Laplace dönüşümünü şuradaki gibi omega s olarak, omega şapka s olarak yazarsak, eğer ben o zaman şu ifadenin neye eşit olduğunu bulursam, şunun neye eşit olduğunu bulursam, e, sonuç olarak ben bu e, Riemann-Liouville integral operatörünün Laplace dönüşümünü bulmuş olacağım. Şimdi onu bulmak için e, Laplace dönüşümünün tanımını yazarsak bunun yerine şurada o zaman şuraya fx fx eşittir ne diyeceğiz? X üzeri, bu alfayı tekrar yazmışım. Bunu sileceğim. Evet, dışarı atmıştık zaten. X üzeri alfa eksi bir olursa olsun diyelim. Bu durumda bu durumda şu gördüğünüz integral şuna dönüşecek. L fx eşittir sıfırdan sonsuza kadar e üzeri eksi sx sx'i e üzeri eksi sx'i şöyle yazayım. Şunu buraya yazayım. X üzeri alfa eksi bir e üzeri eksi sx çarpı dx olarak yazılır. Şimdi şurada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Bunlar birbirlerine çok benziyorlar aslında ama burada t var gördüğünüz gibi. Burada s var. Bunda ne yapabiliriz sorusu. Ee, benzetmeye çalışsak nasıl benzeti? S çarpı x'e biz t dersek acaba bir herhangi bir şekilde sıkıntı olur mu ona bakalım.
S çarpı x eşittir t olsun diyelim. Ben onu buraya alayım bu arada formülü. Gamma fonksiyonu şu şekilde tanımlanıyor çünkü. Evet, onu şöyle alırsak. Kontrol C diyelim. Evet. Gamma fonksiyonuna da bir bakalım isterseniz. T'lerin ne olması gerektiğini, e, x'lerin ne olması gerektiği üzerine konuşabiliriz. Gördüğünüz gibi x'lerimiz bütün reel sayılar fark. E, negatif e, şey e, tam sayılar çıkartmanız gerekiyor. T'leriniz gördüğünüz gibi tabii ki integral içinde olduğu için T'leriniz sıfır ile sonsuz arasında olacak. X'leriniz ne olacakmış demek ki reel sayılardan e, negatif tam sayılar çıkartacaksınız. Zaten burada gördüğünüz gibi şu noktalara baktığınız zaman bu gamma fonksiyonun grafiği ve şu noktalarda gamma fonksiyonu tanımlı değil. Bu da zaten negatif reel sayılarla beraber sıfırda. Bu noktalarda tanımlı değil arkadaşlar. Dikkat ederseniz sağ tarafta tanımsız olduğu herhangi bir nokta yok. Ee, gördüğünüz üzere mesela eğer limit almak isterseniz x sıfır artıya giderken gamma x'e bakmak isterseniz gördüğünüz gibi sıfıra doğru yaklaştığınız zaman bu eğri yukarı doğru artmakta. Bu da onun artı sonsuz olduğunu gösteriyor. Soldan yaklaştığınız zaman ise gamma x'in gördüğünüz gibi sol taraftan yaklaşırsanız aşağı doğru gidiyor. Bu da onun limitinin eksi sonsuz olduğunu gösteriyor. Ee, şurada bir tane bir var arkadaşlar. Gamma bir şurada bir, bir değerine eşit biliyorsunuz. Gamma iki de bir değerine eşit. İkisi aynı anda. Ee, bir ile iki arasında olduğu zaman mesela gamma x, x'lerimiz bir ile iki arasında olduğu zaman gamma x'imiz sıfır ile bir arasında oluyor. Gördüğünüz gibi. Bunları da e, not olarak kendinize not edebilirsiniz. Grafikten görebileceğiniz birçok özelliği var işte. E, artanlık azalanlığına falan bakabilirsiniz. Şurada fonksiyon sıfırın sağında bu kısma kadar azalan, bundan sonra artan şeklinde devam ediyor. Şimdi bu gamma x fonksiyonuna benzeteceğiz demiştik. Benzetmeye çalışalım. Burada sx var. Ee, bizim elimizde ise t var. T'ye dönüştürelim gelin. Ee, sx eşittir t olursa bakın değişkenimiz unutmayın t, t burada. Buradaki değişkenimiz ise x. S'imiz o zaman herhangi bir şekilde ne olmayacak? Bizim için değişken değil bir sayı olacak. Ee, buradan ne olur? S çarpı dx eşittir dt olacaktır her iki tarafın türevini şey diferansiyelini alırsak. Şimdi x'lerimiz gördüğünüz gibi sıfırdan sonsuza değişiyor. X eğer sıfır ise şu eşitlikte, şu eşitlikten t'miz sıfır çıkacaktır. X'imiz artı sonsuza gidiyorsa T'miz nereye gidecektir? Artı sonsuza gidecektir ama ne zaman diye sorarsanız tabii ki S'in sıfırdan büyük olduğunu kabul edersek. Şimdi biz burada S'in sıfırdan büyük olduğunu kabul edelim arkadaşlar. Tamam mı? Ee, daha sonra kitaplarda göreceksiniz ki reel S büyüktür sıfır gibi e, bir şart koyacak ona. Ona şimdilik girmiyorum. S'i sıfırdan büyük kabul ettiğimizi varsayalım. Sıfırdan sonsuza kadar diyeceğiz. Ee, ne yapacağız? S gördüğümüz yere, daha doğrusu S X gördüğümüz yere T yazacağız. O zaman burası E üzeri eksi T olur. D, dx gördüğümüz yere dt bölü d, dt bölü S koyacağız. S'i şuraya attık. X gördüğümüz yere ise T bölü S üzeri alfa eksi bir koyacağız. Şimdi buradan arkadaşlar şurası sıfır. Ee, uygun işlemler yaptığımız zaman e, şuna benzetmeye çalıştığımızı söylemiştik. Burada t çarpı üzeri bir şey çarpı e üzeri eksi t dt kalması gerekiyor. Biz de e, geri kalanı dışarıya atacağız. T'den bağımsız olan bütün fonksiyonları, e, ifadeleri dışarıya atabiliriz. E üzeri eksi dt t, bu s'i dışarı attığınız zaman bir bölü s. Burada da s üzeri alfa eksi bir kalır. bir bölü s üzeri alfa eksi bir. Onu da dışarıya attınız. Burada kal kaldı kalan t üzeri alfa eksi bir kaldı. Şunlar birbirlerini şey yaptığı zaman burada s üzeri eksi alfa kalır. Sıfırdan sonsuza kadar t üzeri alfa eksi bir e üzeri eksi t çarpı dt kalır. Şimdi gelin bununla karşılaştıralım. Ee, karşılaştırdığımız zaman göreceğiz ki e, bizim şeyimiz e, x'imiz alfa x eksi birimiz alfa eksi bire eşit olacak. Bu durumda bu neye eşit olur o zaman? Gamma alfaya eşit olacak. O zaman bu s üzeri eksi, eksi alfa çarpı gamma alfaya ne olmuş olur? Eşit olur. Biz e, fx'i x üzeri alfa eksi bir aldığımız zaman o zaman onun Laplace dönüşümü s üzeri eksi alfa çarpı gamma alfaymış. Gidip yerine şimdi bunu yazarsak bir bölü gamma alfa çarpı omega s neye eşit olacak o zaman? S üzeri eksi alfa çarpı gamma alfa. Gamma alfalar gittiği zaman sonuç olarak elimizde omega s bölü s üzeri alfa kalacak. Demek ki bizim e, Riemann-Liouville integral operatörünün Laplace dönüşümü, eğer omega x'in Laplace dönüşümünü omega şapka s olarak kabul, ed kabul edersek Kabul edersek Riemann-Liouville, bu omega x'in Riemann-Liouville integralinin Laplace dönüşümü. Böyle bir şey kabul etmediğiniz zaman bunu yazamazsınız. O zaman ne olacakmış? Omega s bölü s üzeri alfa olarak ne yapılacakmış? Yazılacakmış. Gördüğünüz gibi gamma fonksiyonunu bilmemiz gerekiyor ilk önce. Ondan sonra e, burada Riemann-Liouville integral operatörünün bizim konvolüsyon tarzında yazıldığını bilmemiz gerekiyor. Ondan sonra Laplace dönüşümü nedir onu bilmemiz gerekiyor. üç. İkincisi buna ikinci bilmemiz, onları sarıyla işaret edeyim. Bilmeniz gereken şeyleri söylüyorum. Birincisi konvolüsyonla nasıl yazıldığı. İkincisi Laplace dönüşümünün konvolüsyonunun neye eşit olduğunu şurada iki diyelim. Ee, ondan sonra e, şey Laplace dönüşümünün ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ondan sonra ise bu x üzeri alfa eksi birin Laplace dönüşümünün nasıl bulunduğunu bilmemiz gerekiyor. E, tabii ki gamma fonksiyonunu da ne yapmanız lazım? Bilmeniz lazım burada. E, eğer böyle bir ifadenin Laplace dönüşümünü aldığımız zaman bunu ne yapmamız lazım? Eninde sonunda gamma fonksiyonuna benzetmemiz gerekiyor. Eğer benzetirsek istediğimiz eşitliği bulabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sunumda artık Riemann-Liouville operatörüne geçeceğiz. Riemann-Liouville e, kesirsel integral operatörü ya da kesirli integral şey türev operatörüne geçeceğiz. Biz onu d alfa ux diye omega x diye tanımlayacağız. E, d alfa omega x, eğer alfayı sıfır ile bir olarak alalım şimdilik. Bu da demek oluyor ki yüksek mertebeden değil anlamına geliyor. Ve d alfa omega x şu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. bir bölü gamma bir eksi alfa d bölü dx. Bu hatırlatma olarak şimdilik vereyim. Daha sonra değiştireceğiz. Tabii ki şey yapacağız. Daha geniş şekilde anlatacağız. Omega t bölü x eksi t üzeri alfa dt. Ee, şimdi bunu d bölü dx'i dışarıya yazdığımı düşünün. Şu tarafa. Bunu bir bölü gamma bir eksi alfa içeriye attığımız, bununla bunun yerini değiştirdiğimizi düşünün yani. Sıfırdan x'e kadar omega t bölü x eksi t üzeri alfa çarpı dt. Buradan şu sonuca ulaşacağız. Aslında bu ifade bizim Riemann-Liouville integral operatörüne eşit ama neye eşit? Alfa mertebeden Riemann-Liouville operatörüne eşit. Pardon, bir eksi alfa mertebeden omega x olarak yazılacak. Yani bir eksi alfa mertebeden e, omega x fonksiyonu Riemann-Liouville integralinin türevi bize Riemann-Liouville e, türev operatörünü ne yapacakmış? Verecekmiş. Bunun gerçekten böyle olduğunu görmek istiyorsanız eğer çok basit. İlk önce alfa operatörünü yazıyorsunuz. Riemann-Liouville integral operatörünü. O da bir bölü gamma alfaydı hatırlarsınız. Sıfırdan x'e kadar omega t bölü x eksi t üzeri bir eksi alfa çarpı dt idi. Yapmanız gereken tek şey, burada bir eksi alfa var. Alfa gördüğünüz yere bir eksi alfa yazarsanız buradaki her şeyi değiştireceksiniz. Alfa gördüğünüz yere bir alfa, bir eksi alfa yazacaksınız ve sonunda şuna eşit olduğunu görebilirsiniz. Şuradaki e, formüle eşit olduğunu, bunun da buna bu şekilde yazıldığını zaten görmüş olursunuz. Gelecek hafta bundan bahsedeceğiz. E, gelecek e, videoda. E, şimdilik not olarak kenarda kalsın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.